Ahmet Hocam çok teşekkürler. Özellikle bu kategorilerin operasyon olarak kullanılmaması veya geliştirilmemesi durumu iktisat için değil, Osman'ın da söylemiş olduğu gibi devlet, hukuk teorileri açısından da Türkiye açısından elzem. Bu yüzden genel olarak soldan ve Marksizmden doğru devlet ve hukuka dair eleştiriler çok duygusal motiflerle süslenmiş ve sürekli bir tekrar arz eden, bu tekrarın kendisinin sürekliliğini gösteren bir biçime dönüşüyor. Bu yüzden bu kategorilerin operasyon olarak geliştirilmesi vurgusunu önemli görüyorum. Şimdi Ali Murat Özdemir Hoca ama sanırım ilk oturumdaydı normalde. Bu oturumda Cumhuriyet ve Anayasası arasındaki dramatik ilişki üzerine notlar. Fakat
Vallahi zor iş şimdi. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Niye? Bakıyorum şöyle isimlere, oturum sayısına, her bir oturum sayısına düşen entelektüel oranına, oturum başına düşen entelektüel hesabına. Gerçekten meşakkatli bir iki gün geçirmişsiniz. O iki günün en ağır oturumlarından birinin en sonuncusundasınız. Artık atacak kurşununuz kalmamıştır eminim. Ben de fazla kasmadan devam edeyim. Sevgili Vedat'ın dediğinin aksine benim konum buraya uyuyor. Konuşurken izah etmeye çalışacağım. Göreceksiniz zaten. İki tarafa da olur diye en başında düşünmüştük. Yani sadece bir taraf için değildi. Burada yüksek düzey soyutlamalar içerisinden yapılan şeyleri belki hani somutta da düşünmemizi şey yapacağı için, olası kılacağı için anlatımın başarısına göre hayırlı bir şey de olmuş olabilir. Ben elimden geldiğince kısa tutmaya çalışarak başlayayım, bakalım ne olacak. Şimdi başlık şu: Cumhuriyet ve Anayasası arasındaki dramatik ilişki üzerine notlar. Niye dramatik? Onu en sonunda takatiniz kalırsa söyleyeceğim. Yani şekil olsun diye koymadım onu oraya. Şimdi her cumhuriyetin bir anayasası var. Ancak tersi varit değil. Yani her anayasanın bir cumhuriyeti yok. Bunu Cumhuriyet projeleri kısmında biraz daha açarak izah edeceğim. Cumhuriyet ve Anayasası arasındaki çok yönlü ve karmaşık ilişkiyi konuşacağız. Burada buna değineceğim. Bu nedenle de bu ilişkinin iki unsuru arasında ayrı ayrı başlıklarla iki unsuru ele almaya çalışacağım. Bunlardan birisi Cumhuriyet ve dahi onun adıyla Fikir üretenlerin durumu. Şimdi önce Cumhuriyeti adlandırmak konusundaki özensizliğe bir dikkat çekeceğim. 9. Cumhurbaşkanımız sağ olsun bunu başımıza bir bela olarak sardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şimdi nasıl ki biz işte Kasım Akbaş insanı demiyorsak ya da işte Nuri Öngör insanı demiyorsak, yani karşımızdakinin insanlığı konusunda bir endişemiz yoksa, Cumhuriyete de devleti son adını getirmeyiz arkadaşlar. Yani her cumhuriyet bir devlet olduğu için, her Kasım Akbaş bir insan olduğu için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu hani biraz hani Fransızlarda da vardır, konuşmayı uzatmak boş da olsa bir şeyi sürdürmekle ilgili bir şey. Ona dikkatinizi çekeyim. Cumhuriyet nedir peki yani? Adlandırmaya ilişkin problemi bir kenara koyalım ve soralım. Şimdi Cumhuriyet, Allah selamet versin, çok kötü bir tanım var piyasada. Çocuklara da bunu öğretiyorlar ve hani hali vakti yerinde efendim <clears throat> okumuş etmiş insanlar da aynı tanım üzerinden konuşuyor. Buna göre işte Cumhuriyet en tepedekinin sultan ya da kral olmadığı herhangi bir devlet biçiminin adı gibi ortaya çıkıyor. Bunu aşalım önce yapabildiğimiz ölçüde. Benim önerim tabii bu yani. Statik ve dinamik iki tanım önerelim. Bu ikisi birbirine ne yapar? Destekler. Cumhuriyet'in bir statik bir de dinamik tanımı var. Ancak bu statik tanıma gelmeden önce de demin de konuşuldu, devletin işlevi üzerine, yani kapitalist devletin işlevi üzerine. Bakın burada tarihsel olarak önemlidir. Kapitalist devletin işlevi üzerine iki saptama size sunmama müsaade edin. Şimdi günümüz toplumlarında devletin bir sermayenin değerlenmesinin koşullarını sağlama almak ya da sermayenin toplam karlılığını arttırmak, günlük dilde söylersek. Diğeri fiktif, kurgusal, bu Hüseyin Hoca da konuşmasında vurgulandı, bir meta olarak emek gücünün yeniden üretiminin koşullarını garantilemek şeklinde iki işlevi var. Bu iki işlev de bir başka daha büyük işlev üzerine oturuyor. Bunu da Poulantzas'tan, Ahmet Hoca da ismini andı, getirerek söyleyeyim. Bu iki işlevi bir araya getiren daha temel işlev ise toplumsal bütünlüğün korunması ve yeniden üretilmesidir. Aranızda öğrencilerim var ama onları tekrar olsa da ortaya koyayım. Bu toplumsal bütünlüğün verili olmamasından kaynaklanır bu işlev. Yani bir sığır gibi düşünmemek, platonik bir yanılgıya düşmemek gerekir. Toplumlar ya da devletler sığıra, Nuri abiye, organizmalara benzemezler. Bir sığırı ahıra koyarsınız, Ertesi sabah işte emri hak vaki olmadığı müddetçe hayvanı yine aynı bütünlüğünde bulursunuz. Ama insan toplumları sığıra benzemezler. Toplumsal bütünlükleri verimli değildir. Bunların her gün aynen yeniden üretilmesi gerekir. Kapitalist devletinde demin saydığım iki koşulun yanına, işlevin yanına bu üçüncü işlevini eklememiz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi devlet inek değil. Ne peki bir aslında devlet dediğimiz şey inek değilse ya da tek başına süper bir yapı değilse ki değil, çeşitli yapılardan müteşekkil bir siyasi alan. Bir Marksist olarak bunu söylediğimde birçoğunuz beni anlayacaksınızdır. Şimdi öyleyse statik tanımı şöyle verebilirim. Okuyacağım. Eşit hakları haiz olduğu, kurgulanan bir yurttaşlar topluluğundan iktidarını alan cumhuriyet, kendisine yönelen talepleri, siyasal iktidara dönüşen yapısallaşmış bir ilişkiler alanına ait biçimin en genel ifadesi olarak karşımıza çıkabilir. Tamam, güzel, afilli de. Hatta hukuk alanında kullanıyorum. Mesela bu yüksek düzey soyutlama o kadar korkutucu bir soyutlama değil. Yani demek istediğim şey şu, aranızda bir dolu öğrenci var. Allah göstermesin, üniversite yönetimi size kapıyı gösterdi. Siyasal olaylara katıldınız, hadi güle güle dedi. Gittiniz idare mahkemesine başvurdunuz. İdare mahkemesi hayır, bu karar yanlış, geri alınması gerekir dedi. Şimdi eğer devleti bir organizma ya da Nuri abi gibi düşünürseniz, burada devletin kendisiyle kurduğu ilişki tam bir şizofren ilişkisidir. Önce pis git diyor, daha sonra cici gel gel diyor. Anlatabiliyor muyum? Bu hikayeyi devam ettirebilirsiniz. Bölge İdare Mahkemesi'nde karar değiştirilebilir. Hayır, üniversitenin atma kararı doğrudur diyebilir. Danıştay birinci derece mahkemesinin kararını şey yapar. Tam bir ruh hastası. Yani eğer devleti bir organizma gibi tahayyül edeceksek Allah selamet versin. Ha, bu statik tanım bu anlamda önemli. Neyle karşı karşıya olduğumuzu idrak etmek için. Fakat yetmez. Statik tanımı bir de dinamik tanımla, yani bir proje olarak Cumhuriyet'le desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Yani dinamik haliyle Cumhuriyet, gücünü aldığı insanlara, vatandaşlara, yurttaşlara, kapitalist formasyonlara mündemiç, onların içine gömülü, onca çelişkiye rağmen toplumsal hayatın olduğu haliyle neden istenilir ve gerekli olduğunu anlatan bir projedir. Söz konusu proje, toplumu oluşturan bireylere dışarıdan zerk edilemez. Onların üretim ilişkileriyle kurdukları karmaşık ilişkinin türevidir. Bir proje olarak Cumhuriyet, kendi yurttaşlarını bir arada tutan temel ilkeleri, yurttaşların öz niteliklerini, bu yurttaşlar tarafından oluşturulan toplumsal grupların devlet aygıtları içerisindeki temsilinin, bu temsilin biçimini, temsil edenin ne olduğunu, kendisini nasıl ve hangi haklar bağlamında örgütleyip ve ifade edebileceğini, neleri hak olarak savunup neleri olarak savunamayacağını, bunu götürebiliriz. İşte <clears throat> Çekişmeler içerisinden her gün yeniden belirleneceği bir toplumsallık üretir. Öyleyse Cumhuriyet, demin söylediğimiz gibi verili olmayan, bir sığırınki gibi verili olmayan toplumsallığın yeniden üretimi için bir statik bir de dinamik olarak iki boyutta var olan bir şeydir. Bir projedir. Biz niye buradayız kardeşim? Niye biz yani şöyle bir cumhuriyet düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar bugüne kadar yani hayırlı hiçbir halt yapamadık. Bir baltaya sap olamadık. Ama inşallah bundan sonra cumhuriyetimiz güzel günlere gidecektir. Böyle bir şey olmaz yani. Burada bulunan insanların geleceği birlikte neden kurabileceğini anlatmak istiyorsanız biraz da gaz vereceksiniz. Biz öyle büyük milletiz, şuralardan geldik falan. Doğrudur, değildir. Bütün cumhuriyetlerde bu vardır. Bütün cumhuriyetlerin resmi ideolojisi olur, resmi tarihi olur. Bu cumhuriyet projeleri değişince resmi tarih değişir. Değişebilirse. Ona bakalım şimdi. <clears throat> Şimdi yine demin konuşuldu. Vatandaşlık aslında işte o soyut insan haklarının ete kemiğe büründüğü bir kurumdur. Sınıf ilişkileri bağlamında belirli haklarla mücehhez bir hale getirir. Kimi? Somut bireyi. Dinamik tanım en baskın projeyi ifade eder arkadaşlar. Yani aslında cumhuriyet projeleri muhteliftir. Fakat istikrarlı, yani sermaye birikiminin kör topal ilerlediği bir toplumda genelde bu birbiriyle yarış halinde, itişme kakışma halinde bulunan projelerden bir tanesi baskındır. Kriz zamanlarında gördüğümüz, yani toplumsal bütünlüğün artık tartışıldığı noktadır kriz zamanının bir göstergesi de isterseniz. Memleketimize benziyor örneğin, değil mi? Kriz zamanlarında bu hakim projeye ay bana bir haller oluyor der. Bir şeyler olur ve rakip projeye öne çıkmaya başlar. Fakat bir hakim projenin, bu istediğiniz ismi verin, bana göre 1980-90'ın sonuna doğru bir proje, hakim proje vardı. Ve AKP yıllarıyla birlikte aşınmaya başladı. Fakat bir AKP yok olmaya başladı hatta. Nihayetinde yok oldu. Bir hakim projenin güçten düşmesinin doğal sonucu bir başkasının hakim proje haline gelmesi değildir. Dikkat ediniz, sığırdan bahsetmiyoruz. Sığırın ateşinin çıkmasının doğal sonucu bir müddet sonra ilaçlama olur, su mu dökerseniz düşmesidir. Ama insan toplumları sığır olmadıkları için nihayetinde hakim projeye bana bir haller oluyor diyorsa müteakiben kendiliğinden bir başka hakim proje gelmez. Belirli bir toplumda kriz hallerinde birden ziyade proje çatışmaya, çarpışmaya ve birbirini itmeye başlar.
Biz burada, yani bu, yalnız bu hal istisnaidir ve geçici olmak zorundadır. Bir şekilde geçmek durumundadır. Yani ilgili cumhuriyet 3'e 5'e bölünebilir. Bir diktatöryel bir şey gelebilir. Ama tarihin hayal gücü bizim onu atfettiğimizden çok daha geniş olduğu için bunun bir tüketici bir listesini veremeyiz. İç isyanlar çıkabilir. Birileri hiç beklemediğiniz bir anda delilenip sokağa çıkabilir. Ayı çıkabilir, kurt çıkabilir. Bir şey olabilir yani. <clears throat> İşte baskınlık ölçütü sayıdan bağımsız bir şeydir. Yani bir ülkede birilerinin %55 oy almış olması, eğer o ülkede baskın bir proje yoksa önerilen projelerden bir tanesinin oldukça kalabalık taraftarı olduğunu gösterir. Ama <clears throat> bir projenin hakim proje haline gelmesi için sayısal üstünlük çok kifayetsiz bir şey. İşte Gramsci'den bahsedildi yine sabahleyin. Mustafa Kemal Hocam siz bahsettiniz galiba. Evet. Onun mesela burada pasif devrim kavramı var. Yani bu AKP'liler çok ilginç alem adamlar. Gittiler Amerika'dan bir tane adam buldular. Türkiye'de pasif devrim olmuş, bunu anlatmaya çalıştı bize. İsmini hatırlıyorum. Ha. Allah selamet versin. Pasif devrim falan yok. Pasif devrimden kastım da şu. Yani hakim projeye aktif olarak eklemlenemeyen zevatın, insanların çaresizce ne yapalım bu kötü bir şey ama ehveli şer deyip bunu bir şekilde rıza konusu haline getirilmesi durumunda pasif devrim olur. Türkiye'de bence her projenin taraftarı kendi projesinin arkasında delikanlılar gibi ya da genç kızlar gibi, aslan gibi durmaktadır. Ve <laughs> bir pasif devrim gerçekleştirdiğini öne süren sosyal bilimci arkadaşlarımı ben gözlerinden öpüyorum. <clears throat> Dediğim gibi bu istisnaidir. Nasıl bir şekilde geçer, çözümün gecikmesi çözümün şiddetinin artmasıyla da bence paraleldir. Nasıl olur Allah bilir, onu bilmiyoruz. Yine Lenin Usta'ya atıfla tarihin bizim onu atfettiğimizden çok daha geniş bir hayal gücü olduğundan. Mevcut baskın projenin güçsüzleşmesi yenisini kendiliğinden getirmez dedik. Günümüzde baskın bir proje olmadığını sağladık. Geçici durumun geçiciliğinden bahsettik. <clears throat> Yarış halindeki projeler durumundan bahsettik. O zaman anayasaya geçebiliriz. Şimdi iki unsur var dedik. Birisi Cumhuriyet. Cumhuriyetin durumu bu. Bir de anayasa var. Bir tanımla başlayalım isterseniz. Yine hakim tanımların hepsini unutun. Bireylerin devlet karşısındaki özgürlükleri ve devlet organlarının birbirleri karşısındaki hak ve yükümlülüklerini ifade eden filan bu tür şeyler artık bir noktadan sonra insana gına getirmeye başlıyor. Hayır değerli arkadaşlarım, dinleyicilerim, Anayasa dediğiniz şey hakim bir cumhuriyet projesinin normatif ifadesidir. Bir cumhuriyet projesinin normatif ifadesi olması hasebiyle her cumhuriyetin bir projesi, her anayasanın bir cumhuriyeti vardır ama her projenin bir anayasası olmayabilir diye en başında söylemiştim. Anayasa hakim bir cumhuriyet projesinin normatif ifadesidir. İlgili projenin parçası, yani normatif ifadesi olduğu için onun bütününü içermez. Boşlukları ilgili projeye referansla doldurulur. Şimdi bir anayasa düşünün, bir projesi var, hakim bir proje. Bu proje sonradan üretilebilir, darbeyle gelirsiniz ama bir şekilde kurduğunuz şiddet ortamını rızaya tahvil edebilirsiniz. Ha, bu iyi bir şeydir demiyorum ama o zaman da baskın bir cumhuriyet projeniz olur. Yani 80'lerden sonra başımıza gelen de oydu. Şimdi <clears throat> fakat bu hakim proje düştüğünde anayasa bedeniyle ayakta kalır. Hep kendisini bir cumhuriyet projesine atıfla ifade etmeye çalışır ama o projeden anay olduğu için acayip bir anayasa olarak elinize bulun. Neresinden ne kadar yamarsanız yamayın bir işe yaramaz. Anayasada vücut bulan hakim proje geçerliliğini yitirdiğinde temel normun boşlukları doldurulamaz, hükümleri ilgili projeye referansla yorulamaz hale gelir. Böyle bir anayasanın metni sürekli çekişmelerin nesnesine dönüşür. Somut önerilerin ifade ettiği projeler arasında bir uzlaşı sağlanmadıkça bahsi geçen çekişmeler hitama ermez. Öyleyse sonuçlar çıkartalım şimdi buraya kadar anlattıklarımdan, sizin de sabrınızı uzatmadan. Bunlardan birisi şudur. Anayasadan Cumhuriyet projesine varılmaz. Eğer anayasa dediğimiz şey bir Cumhuriyet projesinin ifadesi ise anayasa yapımı yoluyla Cumhuriyet projesine varamazsınız. Çünkü önce bir projenizin olması lazım ki ifadesi olsun. Projeniz yoksa bunu basit bir hani şirket projesi gibi algılamayın lütfen. Bu ideolojik alanda Althusseryan terimler çok daha farklı ifade edilebilir. Ama böyle bir şeyiniz yoksa hiç canınızı sıkıp anayasa tartışmalarına girmeyin. Çünkü teknik bir anayasa yoktur. Anayasadan uzlaşmaya varamazsınız. Uzlaşmadan anayasaya varabilirsiniz. O yüzden ben piyasada dönen anayasa tartışmalarına biraz hüzünle bakıyorum. İki, <clears throat> yani sayısal anlamda üstünlüğe dayalı anayasalarda diyelim bir parti, A partisi gitti %70 oy aldı falan. Önemli değil. Aynı anda hakim bir cumhuriyet projesinin ifadesine dönüşmemişlerse, yani pasif devrimin Tesis edilmesi durumu söz konusu değilse bunlar yine çekişmelerin konusu olmaya devam ederler. 2. Başka ne denebilir? <clears throat> Uzlaşının ve bu uzlaşının sağlanması için gerekli müzakere ortamının yokluğunda çoğunluğun dili plebisitin ya da referandumun dili haline dönüşür. Referandum ya da plebisit de parlamentodaki çoğunluğun sorumluluğu atmak için kullandığı bir oyun haline gelir. Birden ziyade cumhurun oluşmakta olduğu siyasal düzlemlerde referandum ya da plebisit sadece bir olma halini yitiren bu farklı oluşumların sınırlarını belirler. Yani işte benim projeme arkamda yüzde şu kadar var. Yok bende bu kadar olur o kadar da yani buradan bir uzlaşı, yeni bir proje çıkmaz. O yüzden bu tür şeyler bazen demokratiktir. Plebisittir, referandumdur, halk oylamasıdır, ne dersiniz deyin. Bunlar bazen demokratik etkiler üretir. Eğer birden fazla proje birbiriyle yarışıyorsa, hakim bir proje yoksa bunlar aynı zamanda sapık bir baskının dilini de üretebilir. Düşün, iki grup var, ikisinin de önerdiği şeyler birbirinden farklı, telif edilemiyor. İşte sayıca çok olanın dediğini ötekine yutturmak gibi bir şey bu yani. Burada demokrasi yok. Demokrasi dediğimiz şey aslında hakim bir cumhuriyet projesinin olduğu yerde işte kapitalist bir toplumda ne kadar işleyebiliyorsa Allah selamet versin işleyen bir şeydir. Kapasitedir. Yani cumhuriyet bir projeye denk gelirken demokrasi de bir kapasite olarak karşımıza çıkar. Bu iç karartıcı bir üçüncü şey var, onu okumayacağım. Birden ziyade cumhurun ortaya çıktığıyla alakalı. Bu cumhurlar arasındaki iletişimin kendisi de demokrasiye tekabül etmez. Bir A grubu ile bir B grubu arasında karşılıklı atışmanın ya da iletişimin kendisinden, diyaloğun kendisinden demokrasi çıkartamazsınız. Bunu sol liberallere söylüyorum, kimlik sevicilere söylüyorum. Unutun, olmaz. Yani olsa dükkan sizin. 4. <clears throat> Cumhuriyetin proje boyutu anayasanın değerden bağımsız olarak biçimlendirilme ihtimalini ortadan kaldırır. Değerden bağımsız bir anayasa olamaz arkadaşlar. Yine burada demin bahsedildi ekonomik anayasadan. Kim bahsetti? Kim? Mustafa Kemal. Evet, yani öyle bir şey olmaz. Hem aslında statik boyutu açısından da bu iddia geçerli. Değerden azade bir anayasa düşünülemez. 5 ve son. Hakim bir cumhuriyet projesinin yokluğunda anayasa üzerinde sürdürülen çekişme anayasa tartışmalarıyla sınırlı kalmaz. İlgili toplumun dayanakları, Tarihi, işte bir dizi çıkar, olur mu koskoca Osmanlı padişahı, o hiç öyle şey değildi, aa katiyen olmaz filan diye birileri ayılır bayılır. Birisi o sen ne diyorsun, bunu bu kadarını gösterebiliyoruz aslında, biz bir bilsen onların neler yaptığını filan diyor. Ama buradaki tartışmalar basit kimlik tartışmaları değildir. Nihayetinde sınıfsal gerilimlere tahvil edilebilecek çok ciddi ve derinliği olan tartışmalar. Bir arada olma projesini neye dayandıracağınız, hangi değer setini öne çıkartacağınızla ilgili tartışmalardır. Ya bir diziden patlar efendim, sanatsal yapıtlar, böyle sanat mı olur filan, muhalefet biçimleri, örgütlenmeler, öneriler, çekişmenin kendisi açığı burunlu alanlar haline dönüşürler. Yine hakim bir cumhuriyet projesinin yokluğunda hakim bir geçmiş anlatısı olmaz. Orta Asya'dan mı geldik? Damardan Müslüman kivşeller olarak Akdeniz civarında mı bulunuyorduk? Efendim, yoksa işte Habeşistan'dan bu yana mı doğru yürüdük? Ne ettik, ne yaptık? Bunların hiçbirisi somut tarihsel <laughs> veriler, böyle bir pozitivist bilim anlayışıyla ortaya çıkartılabilecek şeyler değil. Birisi de işte Çanakkale Savaşı'nı Türkler yapmadı. Kim yaptı? Müslümanlar yaptı. Allah selamet versin. Ya biz de oradaydık der. Ötekisi işte ben bildiğim kadar bu iyidir kötüdür önemli değil. Yani tarafınızı sorgulamıyorum. Ben mutlak doğruyu söylüyor değilim burada. Ya da ne bileyim Malazgirt'te efendim Kürtler de vardı der birisi. İşte yeni önerisine bir federasyon düşünüyorsa, bir federasyonun tarihini yazacaksa bir yerden işte onu bulur getirir. Bugüne kadar hiç kimsenin aklına gelmemişti muhtemelen. Bu projeyle ilgili bir şeydir ve her projenin bir ideolojik boyutu olduğunu da unutmamak gerekir. Sükunetinizi ve suhuletinizi korumanızı salık veririm. Yine hakim bir cumhuriyet projesinin yokluğunda hakim bir gelecek tasavvuru bulunmaz. Geleceği her gün yeniden üretmek için, birlikte her gün yeniden üretmek için elzem olan bir şeydir. Ve kendisi verili olmayan bir şeydir toplumsallık. Yine en başta söylediğimi söyleyeyim. Bu nedenle de <clears throat> gelecek tasavvurunuz da ortadan kalkmaya başlar. Ne yapacağız? Efendim bir Orta Doğu bloğunun içinde mi olacağız? Neyiz? Sünni kampın parçası mıyız? Balkanlı mıyız? Avrupalı mıyız? Kafkasyalı mıyız? Asyalı mıyız? Rusya ile mi iş ettireceğiz? Biz neyiz? Yani herkesin farklı yanıtları vardır ve bu yanıta uymayanlar da çok kötü insanlardır. Yani bütün bu dediklerim de tabii ki bir çözüm önermek için yeterli olmayabilir ama elzemdir. Yani bunların için bu kavramlar üzerine tartışmadan rahmetli Taner'in de arkadaşları dolayımıyla kavramlara çok dikkat ettiğini duyuyorum. Bu kavramlar üzerinde bir mücadele yürütmeden sınıf mücadelesini felsefe ve siyaset bilimi, işte geniş anlamda felsefede diyebiliriz, oraya indirgemeden herhangi bir cevap üretilebileceğini, efendim bunu teorik tartışmalar kenara koyalım, biz kendimiz gidelim falan gibi bir şeyin mümkün olmayacağını, teorik pratikten ayrı bir pratik seti düşünülemeyeceğini vurgulayarak konuşmamı bitirmek isterim.
Sağ olun, iyi, iyi dayandınız. Teşekkür ederim.
Ali Murat Özdemir'e çok teşekkür ederiz. Benim anladığım bu en sonda dramatik ilişki diye ifade edilmiş olan şey, yani anayasa yapma ile Cumhuriyet'e yeni bir ufuk çizme arasında doğrudan bir bağlantı yok ama buraya bir zorunlu evlilik dayatılıyor gibi. İkinci bir dram da herhalde burada siyasalın bu...
Şöyle söyleyeyim. İstiyorsan bir cümleyle onu söyleyeyim madem şey oldu.
Tamam.
Bunu tekrar mı?
En sonda söyleyeceğim demiştim dramatik olan.
Evet. Evet, haklısın. Çok teşekkür ederim. Cumhuriyet'in yurttaşlarına onları kısıtlayan düzenlemelerin yine kendileri tarafından kendi kolektif varlıklarını ve geleceklerini koruyup geliştirecek şekilde yapıldığını izah etmesi lazım. Anayasalar izah etmezler. İzah edilmiş olanı, uzlaşılmış olanı normatif bir üslupla topluma sunarlar. İzahat gerekliliğinin kendisi Cumhuriyet ve Anayasası arasındaki ilişkinin dramatik boyutunu oluşturur.
Evet. Teşekkür ederim Ali Murat. Herhalde biz de bu açıdan dramatik bir durum yaşıyoruz. Çünkü siyasal uzam bu kadar daraltıldığında bizim siyasal jargonumuz ve bu siyaset alanını kavrama şeyimizde, kavramsal haznemizde olabildiğine daralmış oluyor. Bu da bir dram aslında Türkiye siyaseti açısından herhalde. Anayasa tartışmalarını televizyonda takip ettiğimizde bu dramı görüyoruz. Mustafa Kemal Hocama, Hüseyin Özer'e, Ahmet Tonak'a ve Ali Murat Özdemir'e çok teşekkür ederim. Şimdi sorularınızı alabiliriz.